Anne, yumurtam yere düştü.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce şöyle çok fazla boyayacağız çocuklar. İlk önce şöyle iyice pembeyle boyayalım. Yapacağınız kısımsa ilk önce pembeyle boyuyoruz. Pembeyle alçak kısmını iyice boyayacağız ve üstünü bir kıvamla tamamlayıp diye bir tamamlama yapacağız.
Benimki de bu.
Bu tamamlamadan sonra aşağı kısmının şöyle bir kalması kuvvetini gösterdi.
Nisan, benim bunu yapar.
Görüyorsanız kadar bu videonun engelmesi, engelmesini üç bin like abone bekliyorum sizin için çocuklar.
Benimki de ama bitmiş.
Bazen Emre biraz sıkıntılar yapabiliyor. Küçük bir kardeşim yaramazlık yapıyor. Çocuklar, çocuklar hadi başlayalım.
Benimki kırmızı olsun istemiştim ama.
İyice yapın, bir boyayın ve şunu tamamlayın.
Benimki kırmızı olsun ama.
Oyuncakla tuvalet yapmak istiyorsanız ilk önce yap alacak.
Anne! Ama ben kırmızı istemiştim.
Anne kardeşim hiç susmuyor.
Tamam, sen devam.
Görüyorsanız ilk önce iyice boyadık ve şunu tamamladık. Çocuklar. Şöyle kurumasını bekleyene kadar şöyle boyayabiliriz çocuklar. Hadi başlayacağız.
Anne.
Başladık. Hadi çocuklar. Hadi başlayın. Tamam çocuklar. İlk önce şöyle bir kısmını alçak kısmına boyuyoruz. Hadi çocuklar devam edin. Görüyorsanız kadarlıktan uyum sebebi ise bunu boyamalıyız. Bir zeka oyununu oynamak için bu, bu boyamaları ve faaliyetleri yapmak için zeka, zeka oyununu indirin lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Anne, yapamadım.
Tamam mı? İnsan videolarımın devam etmesini istiyorsanız hemen aşağıdan abone olun.
Yapamadım. Anne, kaldırır mısın?
Sevinirim. Çocuklar.
Kaldırır mısın yumurtamı?
Aşağıdan abone olun lütfen.
Anne, benimki de pembe olsun.